Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yumuşacık ekmek tarifim var. Dışarıdan almadan evinizde çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kolay bir ekmek tarifi, kesinlikle tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen ekmeğimizin yapımına geçelim. Öncelikle hamurumuzu hazırlıyoruz. Hamuru için karıştırma kabımızın içerisine bir paket kuru maya, 300 milim, 1,5 su bardağı ılık su. Kullandığım bardağımın ölçüsü 200 milim. Mayamı ve suyumu aldım, iyice karıştırıyorum. Mayam erinceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. İçerisine bir çay kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Şekerim eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve unumu içerisine yavaş yavaş ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağından biraz fazla un kullandım. Unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız bu şekilde kıvamını ayarlayabilirsiniz. İlk aşamada 1 su bardağı kadar unumu içerisine ekleyip çırpıcım ile karıştırıyorum. Daha sonra hamurum yoğurma kıvamına geldiği zaman elimle yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum toparlandı. Bu aşamada içerisine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyup iyice yoğurdum. O kısmı çekmeyi unutmuşum. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı koyup güzelce yoğurun. Daha sonra üzerini streç film ile kapatıyorum ve mayalandırmaya bırakıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Streç filmi üzerinden alıp hamurumun havasını alıyorum. Ele yapışan bir hamur gördüğünüz gibi. Dediğim gibi toplamda 3 su bardağından biraz fazla un kullandım.
Hamurumun havasını iyice aldıktan sonra tezgahıma çok az miktarda un serpiyorum ve hamurumu tezgahımın üzerine alıp hamurumu açıyorum. Bu şekilde açarak hamurumu büyütüyorum. Daha sonra hamurumu bu şekilde iyice yoğuruyorum. İçe doğru katlaya katlaya hamurumu güzelce yoğuruyorum. 2-3 sefer bu şekilde devam ediyorum. Sürekli bu şekilde yaptığımız için hamuru açmak biraz zorlaşıyor. Son aşamayı da yaptıktan sonra hamurumu yuvarlıyorum. Hamurumu yuvarladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Ben yağlı kağıt kullandığım için alt kısmına un serpmedim. Eğer yağlı kağıt kullanmayacaksanız alt kısmına un serpebilirsiniz. Hamurumun üzerini streç film ile kapatıyorum ve mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurumu yine aynı şekilde yarım saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmi alıyorum. Üzerine az miktarda un serpiyorum. Ve keskin bir bıçak ile ortasından derin bir şekilde kesiyorum. Keskin bir bıçak kullanmanız bu aşamada çok önemli. Eğer evinizde jilet varsa jilet de kullanabilirsiniz. Ekmeğimi pişirmek için yanına bu şekilde ısıya dayanıklı kap ile su koyuyorum. Önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırınımda, fırınımın ikinci rafında yaklaşık 60 dakika boyunca pişirdim. Ekmeğim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Ekmeğimi dilimleyip nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Yumuşacık bir ekmek oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi iç kısmı da bu şekilde. Hiçbir şekilde hamur kalmıyor. Yumuşacık bir ekmek. Dışarıdan almadan kendiniz bu şekilde evinizde ekmek hazırlayabilirsiniz.
Hem yapımı oldukça pratik hem de çok lezzetli bir ekmek tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamda da aktif olarak tariflerimi paylaşıyorum. Bizleri oradan da destekleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın.